Milli takımın heyecan dolu gecesine sürpriz bir konuk damga vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A Milli Erkek Basketbol takımına kritik Bosna Hersek mücadelesinde tribünden moral verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A Milli Erkek Basketbol takımının Bosna Hersek'le oynadığı özel karşılaşmayı yerinde izledi ve maçın ardından milli sporcularla bir araya geldi.
Hoca. Onun için yani sıkıntıya soktum.
Öbür türlü çok sıkılırdınız maçta. Biraz heyecan yarattık ki sonunda.
Tebrik ediyorum.
Karşılaşma İstanbul'daki Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde gerçekleşti. Erdoğan'ın ziyareti oynanan milli mücadele sırasında ve hemen sonrasında yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşılaşmayı takip eden vatandaşlarla sohbet ederken maç sonrası A milli takım oyuncularını soyunma odasında ziyaret etti. Basketbolcular da ziyaret sırasında Erdoğan'a çeşitli hediyeler sundu.
Bizi mahcup etmeyin. Artık Türkiye baskette mesafe almaya başladı.
Cumhurbaşkanı hem tribünlerde hem de soyunma odasında sporcularla samimi kareler verdi, millilerle maçın değerlendirmesini yapıp başarı dileklerini iletti.
Sağ olun, çok mersi.
Tebrik ediyorum.
Gurur duyuyoruz Avrupa'da. İnşallah.
Ziyaret, milli takıma moral vermek, sporcularla bir araya gelmek ve Bosna Hersek karşılaşmasının heyecanını yerinde takip etmek amacıyla gerçekleştirildi.